Y'nin x cinsinden değeri istenmiş. Şunu yapma şansımız yok. Bir kere bunların paydalarını şöyle eşitleyip, bunların paydalarını eşitleyip çıkarma şansımız yok. Zaten eşitlenmez. Çok büyük sayılar. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsak bunun paydası 36, şunun paydası da 36. 37, 37. Bunları kendi arasında düşünmeliyiz. Ama biz bunları mesela şu ikisini birlikte düşünelim. Toplamayı, çıkarmayı ya da belli bir sayıyla çarpıp toplamayı ya da çıkarmayı düşünebiliriz. Ama sonucu tam sayı çıkartmalıyız. Tam sayı çıkaramazsak şu paydadan kurtulamamış oluruz. Şimdi ikisini toplarsak 37, 35 toplamları 72 yapar. O da 36'nın iki katı. Eğer birisinde denk geliyorsa muhtemelen diğerlerinde de denk gelir aynı işlem. Şunları kendi arasında toplasak burada da aynısı gelir. Zaten 36, 38, 37 bu ikisinin tam ortasında. Şu yine toplasak 38, 37 ile 39'un arasında. Demek ki toplayınca oluyor. Tabi olmuyorsa çıkarmayı düşünebilirdik. Ya da belli sayılarla çarpıp toplamayı, çıkarmayı düşünebilirdik. Taraf tarafa toplarsak x artı y eşittir 37 artı 35 bölü 36 artı 38 artı 36 bölü 37 artı 39 artı 37 bölü 38. Yani x artı y. Burası 36'nın iki katı yapar. 2'dir bu. Şurası da 2. 37'nin iki katını veriyor. 74 oluyor toplamları. Bunların toplamları da 76, 38'in iki katı. Her birisi 2 oluyor. Şurası 6 demek ki. X artı y eşittir 6. Bizden istenen y'nin x türünden değeri. X'i şu tarafa yollayınca bizim y'miz 6 eksi x olur. Evet, sonucumuz bu olacak.